Diyarbakır'da yirmi bir bin üç yüz otuz iki metre içme suyu şebeke hattı döşendi. DİSKİ Genel Müdürlüğü, vatandaşlara çeşmeden içilebilir ve kaliteli içme suyu hizmetleri sunmak üzere iki bin yirmi birde yirmi bir bin üç yüz otuz iki metre şebeke hattı döşedi. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, iki bin yirmi bir yılı içinde vatandaşlara çeşmeden içilebilir ve kaliteli içme suyu sağlamak amacıyla çalışmalara imza attı. İçme Suyu Dairesi Başkanlığı, iki bin yirmi birde var olan ihtiyaçları gidermek için farklı çaplarda toplam on iki bin yüz otuz bir metre yeni içme suyu şebeke hattı döşeyerek vatandaşların hizmetine sunduğu bildirildi. dört bin sekiz yüz altmış yedi arızaya müdahale edildi. DİSKİ, iki bin yirmi birde kentin farklı noktalarında çeşitli nedenlerle meydana gelen iki bin yedi yüz otuz iki adet şebeke ve iki bin yüz otuz beş abone arızasına müdahale ederek onarımını gerçekleştirdi. Yapılan onarımların ardından sıcak asfalt dışında altı bin yedi yüz altmış bir metrekare kilitli parke taşı döşedi. Ekipler, aynı yıl içinde on iki bin yüz otuz bir metre uzunluğunda yeni abone imalatını tamamladı. İçme Suyu Dairesi Başkanlığı, kamu kurum ve kuruluşları ile vatandaşlardan gelen yüz seksen adet iskan ruhsatı başvurularını değerlendirerek karara bağladığı belirtildi. DİSKİ'ye bağlı SCADA, Merkezi Denetleme Kontrol ve Veri Toplama Birimi iki bin yirmi birde oluşan SCADA sistemindeki kırk arızayı tespit edip arızanın giderilmesini sağladı. Coğrafi Bilgi Sistemi, C B S, birimi, on iki aylık zaman diliminde on beş bin beş yüz doksan iki metre şebeke ölçümünü gerçekleştirerek C B S sistemine aktardı. Su Kayıpları Önleme Birimi, iki bin yirmi birde arıza tespit çalışmaları kapsamında kentin farklı yerlerinde altmış üç bin beş yüz metre uzunluğunda dinleme yaparak iki yüz kırk üç adet su fiziki kaçağı tespitini yaptığı kaydedildi.